Kızım ben yine markete gidiyorum.
Anne kardeşim yine mi bana kaldı?
Şaka, şaka yaptım ya. Biliyorum sen zaten hiç kızıma bakamıyorsun. Abla kardeş birinci bölümde neler oldu galiba biliyorsunuz. Neyse. Hadi bak ben şimdi senin Ayşe teyzeni alıp bir geleyim de. Tamam anneciğim. Ben alsam. Tamam sen almaya git. Oh kurtuldum. Kurtuldum. Ayşe teyze.
Efendim yavrum.
Annem seni bekliyordu da.
Tamam hemen geliyorum canım.
Dur ben kapıyı açayım size zahmet. Aa Ayşe'cim merhaba tatlım.
Ay merhaba şekerim ya. Uzun zamandır gelmiyordum.
Evet anne beni dışarıda unuttun. Tamam kız sen de gel. Kız Ayşe. Gir sen de.
Ha, tamam giydim yavrum.
Ben şuraya oturayım da. Ne yemek istersin, ben sana yemekler hazırlayayım mı?
Ay ne var da yani. Hazırla bence. Pilav var mı acaba? Pilav var mı?
Pilav var var, ben sana vereyim sen. Kız sen şu kızla bir konuş da. Nasıl sınavları gidiyor, nasıl onu bir gör. Tamam mı Ayşe'cim? Ayşe?
Tamam. Almışım da bir şeyi.
Buyur Ayşe, yaptım.
Tamam. Teşekkürler.
Buyur buyur. Kız bir şey diyeceğim. Ayşe, Ececiğim. Bak bunun adını değiştirdik. Şimdi onu bırak. De ki Ayşe doydum. Doydum de.
Ay. Ayşe doydum ben.
Ay kız sensin Ayşe ya.
Ay <laughs> tövbe estağfurullah. Ay ben kendi adımı karıştırdım da.
Neyse neyse. Gel buraya.
Aa! Ay ev yıkılıyor. <laughs> Ay ne yapıyorsun ya?
Gel.
Bu nasıl bir evdir? Allah'ım yarabbim.
Sakın gitme. Aa, torunun ne kadar da tatlıymış. Bakabilir miyim? Tabii ki de Ayşe. Tabii ki de Ayşe'cim ya. Tabii ki de Ayşe'cim. Hadi bakalım. Bak sevebilirsin torununu.
Ay nasıl bir şeymiş bu, büyüyünce çok güzel olacak. Ay şekerim ya. Sen bunu nasıl doğurmuşsun? Çok tatlı maşallah.
İlk önce lokum oldu. Sonra şeker oldu. Sonra insan oldu. <laughs> Gülme esprisi.
Ay.
Kızımla hiç konuştun mu? Üniversite nasıl gidiyor?
Tamam. Ay kızım, yavrum üniversite nasıl geçiyor, iyi mi? Sınavlara geldin mi? Sınavlar iyi mi?
İyi, iyi, iyi ama Ecem Su sürekli benden kopya çekiyor.
Ay kopya çekmek de sizden mi? Vallahi ben küçükken vallahi hiç kopya çekmiyordum ve hep 100 alıyordum.
Ama Ayşe teyzeciğim ben çekmiyorum ki. Ecem Su çekiyor kopya. Ben hiç kopya çeker miyim acaba?
O belki sınavlara çalışmamıştır ama sen vallahi çok çalışırsın.
Evet, o kadar çalıştım ki kafam yoruldu artık. Bu tatilde de çok mutluyum.
Tamam o zaman.
Ayşe teyzeciğim bir şey soracağım. Hani misafirlerin eli boş gelmez ya.
Efendim.
Siz niye eli boş geldiniz?
Eli boş.
Eli boş gelmeyi bilmiyor musunuz daha? Çok kocaman kadınsınız. En iyisi ben size anlatayım, olur mu?
Hayır hayır tamam Pandra.
Neyse neyse, keşke bir şeker olsa da yesek.
Ay. Şeker mi şeker? Şeker senin dişlerini çürütür.
Tamam teyze. Ay bu teyze de hiçbir şekeri almıyor ya. Uf, bari birazcık bile yedirtmedi hayatımda. Bir kere bile çikolatanın tadına bakamadım.
Ay yavrum abur cubur yeme çünkü dişlerini çürür ve çok zararlı bir şey. Yararlı şeyler yemelisin. Meyve sebze yemelisin.
Ayşe teyzeciğim
Sağlığınız için.
ama bak ben sağlıklı yiyecekler yiyorum ama hayatımda bir kere bile çikolata yemedim.
Ama bak çikolata yiyebilirsin ama sadece bir tane. Fazla yemek yok. O zaman daha fazla dişlerin çürür.
Tamam hadi bana çikolata almaya gider misin?
Tamam hemen gidiyorum. Hemen geleceğim bir dakikaya.
Tamam Ayşe teyze. Bakayım gitti mi? Heh, gitti. Anne, anne. Anne. Ya efendim kızım ya, şurada bebeğe bakıyorum. Allah Allah. Şu bebeği de kendi odasına koyarım. Bak takla atmayacaksın herhalde bebiş. <laughs> Evet, çok komik espri. Komik esprilere bayılır benim kızım. Çok da.
Ding dong, ding dong.
Ah, efendim kim o, kim o?
Benim Ayşe teyze.
Bakayım. Merhaba Ayşe'cim, gel gel. Çikolata mı aldın?
Ay kız. Evet, çikolata aldım da.
Kızım için.
Evet.
Ben ona çikolatayı yasaklamıştım.
Yani ben ona dedim ki bir kere yiyebilirsin dedim.
Ece. Neyse hadi izin veriyorum şimdilik Ececiğim. Yaşasın.
Al bakalım Ececiğim.
<gasps> Teşekkür ederim. Yam. En iyisi ben buradayım. Siz de kız kıza sohbet edin.
Tamam. Ay durun, kapıyı kapatmayı unuttum ben.
Kız Ayşe, senin oğlun nasıl?
Ay çok yani iyi vallahi, sınavları da çalışıyor.
Hiç hayatında kopya çekti mi? Bir kere bile olsa.
Hayır, çekmedi.
Aferin o zaman ona. Benim kızım da kopya çekmez ama ben biraz ondan bıkmaya başladım.
Aa niye?
Ay çünkü arada sırada bir yaramazlık yapıyor da ben ondan bıkmaya başladım o yüzden.
Tamam. Yani benim oğlum yani ay ay oh. Kız. <laughs> Ay
<laughs> Kızım.
heyecandan şeye düşürdüm ya.
Anlat anlat.
Benim oğlum hiç kopya çekmez ve senin kızın gibi üniversiteye gidiyor.
Aa, aferin oğluna.
Ve
Oğlunu niye getirmedin buraya?
o derslerine çalışıyor da derslerini çalıştığı için yani <laughs> onlar ders çalışıyor işte.
Anladım kız. Senin oğlun hiç abur cubur yiyor mu veya da sen ona yasakladın mı?
Yemiyor yani. Yemiyor.
Yasakladın mı yoksa?
Aman.
Yasakladın mı?
Evet, yasakladım.
Aferin, iyi ki yasaklamışsın. Abur cuburlara veda. Abur cuburlara veda. Aynı bebek gibi konuştun Ayşe. Evet.
Evet ama ben konuşmadım. Sen konuştun. <laughs> Tabii.
Ben mi konuştum?
Neyse neyse.
Kız ben çok acıktım. Sen acıktın mı?
Ay ben daha yeni pilav yedim ha.
Ha, unuttum kız ya. Aslı unutmadım ben. İşte öylesine araları kaynatıyorum ki şişik olsun.
Ne?
Hiç hiç ya.
Ha, tamam.
Senin oğlun hiç... Senin oğlun nerede şu an, evde mi? Ne yapıyor işte? Arkadaşlarıyla mı konuşuyor? Canlı ders mi yapıyor? Ne yapıyor oğlum?
Şu anda canlı ders yapıyor yani Zoom'da falan. İşte dersini dinliyor çok yani.
İyi.
İşte öyle, evet iyi.
Ay arkadaşlar bu bölümü de bitirdik abla kardeşleri. Arkadaşlar 3. bölümde görüşürüz. Görüşürüz.